Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında önemli bir dönüşümün eşiğinde olabilir miyiz? Yani burada günlük bantta baktığımız zaman güzel bir pozitif uyumsuzluğumuz var ve bu pozitif uyumsuzluğu kullanabilecek miyiz aslında? Bu soruları cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle Bitcoin'de biliyorsunuz günlük bazda hala satta devam ediyoruz ve önemli bir yeşil bandımızı kaybetmiştik. Peki 4 saatlik zaman durumu ne durumda? Yani öncelikle biliyorsunuz küçük zaman dilimlerini pozitife çevirmemiz gerekiyor. Ardından bunu yüksek zaman dilimlerine taşımamız gerekiyor. Burada baktığımız zaman aslında 4 saatliklerin de gayet efektif şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Yani gayet güzel şekilde sinyaller alıyoruz ve burada da şu an satın retest konumlarında olduğumuzu maalesef söyleyebiliriz. Yani biz Bitcoin'de 4 saatlikte 17.350 seviyesi üstünde bir kapanış görürsek burada arkadaşlar yeniden bir alt sinyali aktif olacaktır ve geri dönüşler için bize bir sinyal olabilir. Yani şu anda sattayız ve şuna benzer hareketler görebiliriz. Bakın sat oluyor, mora doğru gidiyoruz, dönüyoruz, mora doğru gidiyoruz, dönüyoruz. Sonrasında bakın şurada kırıyoruz, o zaman biraz atak yapabiliyoruz. Fakat burada dediğim gibi şu aralık mor bant kırılmadığı sürece yeniden yönümüz aşağı doğru gidebilir. Henüz 4 saatliği pozitife çeviremedik. Küçük zaman dilimini hala pozitife tam olarak çeviremediğimizi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi 17.350 seviyesi buranın pozitife dönmesini sağlar. Hatta Bitcoin'de yeniden şu yeşil bandın test edilmesini de sağlayabilir. Yani önce 4 saatlik pozitif, ardından buradaki yeşil band biliyorsunuz önemli bir destekti. Oraya doğru bir hareket gözlemleyebiliriz 18.800'lere doğru ve buranın kırılımı ise gerçekten Bitcoin'de bir geri dönüş habercisi olabilir. Bunun haricinde şu anda günlük bantta dönüşler için çok erken biliyoruz. Dediğim gibi 18.800 kırılmadığı sürece genel anlamda tehlike devam edecektir. Kısa vadede bizi rahatlatacak seviyede 17.350 üstünde 4 saatlik kapanış olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Majör anlamda desteğimiz zaten 15.700 seviyeleri. Biliyorsunuz bu seviyenin önemini zaten 3. kez geldik. 3. tepkiyi de almayı başardık buradan. 15.700 kırılırsa maalesef bu indikatör uzun bir aradan sonra sata geçecek ve sata geçtiği zaman biraz daha düşüşleri kademe kademe devam ettirdiğini görebiliyoruz. Bu yüzden burası önemli. Şunun gibi bir dönüş yakalarsak çok güzel olur. Ama bakalım, dediğim gibi daha onayları almadık. Hem 4 saatlikte hem günlükte almadık. Bu yüzden kademe kademe ilerlemekte fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ardından bir sonraki grafiğimize baktığımız zaman ise herkes buradaki 11.000 gap'ine odaklanmış durumda arkadaşlar. Yani baktığımız zaman 11.000 14.000 aralığını bekleyen çok fazla kişi var. Market maker buraya düşürür mü? Hemen mi düşürür? Buraya gelir miyiz? Aslında bu sorular biraz da marketin yapısıyla alakalı olacağını düşünüyorum. Yani burada birçok alım emri olduğunu biliyoruz. Yani alımlarını insanlar bu aralıktan yapmayı planlıyorlar. Bakalım market maker bu aralığa düşürecek mi? Onun haricinde şunu da söylemek istiyorum. Bu arada düşerken de yine bir gap oluşturduk arkadaşlar. O da 27.000 dolar civarlarında. Sizce hangisini ilk başta doldururuz? Yani önce 11.000'e mi ineriz yoksa 27.000'e mi çıkarız? Bu yorumlarınızı bekliyorum. Biliyorsunuz gaplere geldiğimiz anda buradan güzel tepkiler alabiliyoruz. Örneğin burada görebilirsiniz ve yükseliş yönlü olan gapler dolduruldukları zaman yükselişi devam ettirirler. Mesela düşüş yönlü şurada bir gap oluşuyor. Dolduruyoruz, düşüşü devam ettiriyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? 28.000'e çıkıp oradan mı düşüş yaşayacağız? Yoksa buradan 11.000'lere iner miyiz? Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Kademe kademe ilerliyoruz şu anda dediğim gibi 15.700 bizim için önemli bir destek hattı. Buranın kırılabilir olması, yani kırılıyor olması 11-14 aralığını aralayabilir. Sizler de mutlaka yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Onun haricinde günlük bantta baktığımız zaman ise şunu görebiliyoruz. Önemli bir pozitif sinyal yakaladık. Bakalım bunu aslında kullanabilecek miyiz? Biliyorsunuz geçmişte mesela şurada bir R sinyalimiz var, pozitif uyumsuzluk. Bunu kullanmıştık. Tabii ki çalışmadığı durumlar olabiliyor. Mesela şurada yine çalışmış, aslında güzel bir sinyal olmuş. Şurada mesela arkadaşlar şurada pek çalışmamış. Şöyle küçük bir hareket yapıp bir düşüş getirmiş. Şurada mesela ama gayet güzel çalıştığını görüyoruz. Şurada görebilirsiniz. Yine burada baya bir birikmiş bir sinyal topluluğu varken gayet güzel çalıştığını görebiliyoruz. Şu anda da günlük bazda burada momentum anlamında da bir pozitif uyumsuzluk yakaladığımızı söylemek istiyorum. Ardından bir sonraki grafiğimize baktığımız zaman MACD açısından arkadaşlar aslında önemli bir karar evresindeyiz. Burada olduğu gibi dönebilecek miyiz? Yani bakın burada da Bitcoin bir düşüş yaşamıştı ve kırmızı yakmadan, şöyle kesişim olmadan Bitcoin atak yaptığı anda yukarıya doğru dönmüştük. Sonrasında şurada bakın kırmızıya döndü indikatör ve düşüşler devam etmişti. Yine şurada kırmızıya doğru döndüğünü görebilirsiniz ve düşüşlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden MACD açısından 3 gün 16 saat var ve bu beyazı korumamız gerekiyor. Bitcoin yeniden atak yaparsa da buradan yeniden döndürme şansımız var. Dediğim gibi geçmişte bunu yaptık. Yine yapabilir miyiz? Bakalım, takip edeceğiz.
Ardından DXY tarafına baktığımız zaman ise DXY'de şunu görüyoruz. Önemli bir düşen trend oluşturdu. Sonrasında bu mor banda doğru retest girişiminde bulundu. Oradan yeniden döndüğünü görebiliyoruz. Şu anda dediğim gibi 108 ve 110 seviyeleri güçlü bir direnç oynayacaktır. DXY trendini döndürdü arkadaşlar. Bakalım Bitcoin bundan faydalanabilecek mi? Yani DXY kademe kademe düşerken Bitcoin'de kademe kademe yükselişler görebilecek miyiz? Bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyonlarda aslında 2 gündür short ağırlıklı giden bir tablo görüyoruz. Bugün de yine arkadaşlar shortların 15 milyon dolar, longların ise sadece 2 milyon dolarlık bir likide olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu anda market biraz daha short tarafını temizleme yönlü ilerliyor. Funding rate tarafına baktığımız zaman ise şu anda longların üstünlüğü ele aldığını görüyoruz. Bakalım bunu gün kapanışına doğru yine böyle görecek miyiz? Anlık olarak şu an longların içeride olduğunu söylemek istiyorum. Haberlere baktığımız zaman ABD milletvekili şunu söylüyor arkadaşlar. FTX'in çöküşü bir kripto başarısızlığı değildir diyor arkadaşlar. Burada şahısların başarısız olduğunu söylüyor. Direkt olarak aslında önemli bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada yaptığımız zaman arkadaşlar direkt olarak her şeyi kripto paraların üstüne yıkmak doğru değil. Yani burada aslında bir sorumsuzluk var ve bu sorumsuzluğu da maalesef bizler çekiyoruz. Ama bunu bir kripto başarısızlığı olarak nitelendirmek gerçekten yanlış. Bunu da bir ABD milletvekilinin dile getirmesi gayet güzel aslında. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman ise şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hala yeşil alanda devam ediyoruz. Uzun vadeli toplama konumlarındayız biliyorsunuz 0.46 temaslar en dibi buldurabileceğimizi söylüyordu. Fakat şu an hala tam olarak oraya gelmediğimizi görebiliyoruz. Onun haricinde balinalardan gayet güzel bir sinyal var. Yani balinalar arkadaşlar biliyorsunuz uzun bir süredir satış eğilimindelerdi ve şu an bir alıma karar verdiklerini görebiliyoruz. Yani hatta şöyle biraz yaklaşalım arkadaşlar. Bakın burada kademe kademe hep bir satış eğilimindelerdi ve şu an alıma doğru geçtiklerini görebiliyoruz. Bunu da görmek gayet güzel. Alımlarını şöyle pik halinde gelmeleri daha efektif olabilir. Bakalım bunu da dikkatle takip edeceğiz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman insanların şu anda hala korktuğunu görebiliyoruz ve aşırı korku seviyesinde 20 seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.